Sana yıldızlı bir yazıyla veda edip ayrılık alışverişi yapmadan gölgemi teninde yavaşça çekip seni derin uykuların kraliçesiyken uyandırmadan gidiyorum. Zor olanın imkansız zannettiğimi bu kez ben yapıyorum. Bana ilk sigarayı içmeme neden olduğun yerde anılarımı sana bırakıp gözyaşlarımı aldırmadan ses tellerimi koparıp seni terk ediyorum. Neredesin? Ne yapıyorsun? İyi misin, değil misin sorularını hafızamdaki Türkçemden siliyorum. Sen de benim gibi sil adımı. Beni artık düşünme. Çünkü ben de düşünmek istemiyorum. Aldırışlarımı aldırmadan, yakarışlarıma yakınmadan yaşıyor olman bu bedeni her seferinde perçinleyip mevsimsiz göçlere zorladı. Ruhunun benden uzaklaşmasına, bana sarılacak bir beden bile bırakmamasına tanık olmadan gitmen lazım. Ne içimdeki sevginin ağır çekimde tekrarı, ne de başka bir yerde açılmış bir şubesi yoktu. Beni doyumsuzca tüketmenin bedelini bitmiş miyinle ödemeden, ölmeden önce senden kurtulmayı ümit ederek gidiyorum. Gidiyorum. Çünkü çok yoruldum. Beni yıpratmandan, duygularımı buruşuk bir kağıtta okumandan sıkıldım. Yarattığım bu kocaman aşkı tek başıma tüketmekten bıktım. Senden ve benden biz yaratamadığım için ben kaybettim. Hayatında bir kez olsun bana bir iyilik yap. Yap ve seni unutmam için bana yardım et. Bundan sonra gizli numaradan açılan hiçbir telefona, attığım pişmanlık dolu mesajlara, kapına isimsiz bırakılan hiçbir mektuba cevap verme. Şarkımızı, resimlerimizi, adımı sildiğin gibi sil defterinden. Gel desem de gelme artık. Of, biliyorum. Bu gidişin dönüşü olacak. Yokluğun beni bir duman gibi savurup yollarına dökecek. Son bir kez olsun görmek için çıldırırcasına kendimi parçalaya ayırıp önüne atacağım. Bu yüzden sabahları aynı otobüs durağında gitme işine. Geceleri odanın perdesini iyice kapat. Bir süre bakma dışarı. Ne tanıştığımız tarihin yıl dönümünü kutla, ne de yirmi dört Nisan'da bana iyi ki doğdun de. Saçlarının sarılığını siyahlarla kapatıp sana aldığım montu artık giyme.
Ne unutmam için ve seni unutmam için bana dua et. Ve onu ve ne olur ve ne olur yoluma çıkma, çıkma.